Almanya Başbakanı Merkel'den Viyana ziyareti. Alman Başbakanı Merkel ile Avusturya Başbakanı Faymann Viyana'da bir araya geldiler. 2006 yılından bu yana ilk defa bir Alman Başbakanı Avusturya'yı ziyaret etti. İkili görüşmelerin ardından bir de basın toplantısı düzenledi. Düzenledikleri basın toplantısında Faymann, Avrupa Merkez Bankası kararlarını sebep göstererek devlet tahvilleri satışına karşı olmadıklarını ifade etmiştir. Düzenledikleri basın toplantısında Faymann, Avrupa Merkez Bankası kararlarını sebep göstererek devlet tahvilleri satışına karşı olmadıklarını ifade etmiştir. Alman Merkez Bankası Başkanı Jens Weidmann, Avrupa'da Euro'nun gidişatı için gelecekte önemli politik adımlar gerektiğini ve borçlu devletleri kontrol ve şartnamelerle kurtarmaya çalışmakta olduklarını söylediler.